Benim sana gelebilecek iki ayağımdan başka bir şeyim yok. Lakin benim bir Rabbim var, bir Rabbim. Hamdolsun her şeye muktedirdir Rabbim. Kalbimin şişkinliğine ne iyi gelir? Buz mu? Bilsen bir gülüşün on buza denk. Ah, yanı başımda gülsen sonsuza dek. Çok değil, bari çocuğum gözlerini senden alsın istedim. Zira ben gözlerimi senden alamıyorum da. Ellerin var, hayat yorgunu ellerin. Hele bir çay bardağını tutuşun var, görse dağın doruğunda tutuşur kar. Kanadı kangren olmuş bir kuşum var. Ah, ne bitmez tükenmez bir yokuşum var. Kederim çok, bilsen ben de ederim çok. Ne güzel söylemiş Sıla, ah be hiç haberin yok. Sesim kötü biliyorum. Ay kaşlarından ilham alır, hilal olur. Yıldızlar varsa saçların içindir. Papatyalar güller, seni öter bülbüller. Utanır da, utanır da Eylül'de açmaz sümbüller. Omuzlarına dökülüyor saçların. İşte muhteşemliğin şarkısı bu. Sana hasretten bahsedeyim. İster misin? Aramızda bir masa vardı ve gönlümüzde bir yasa vardı, kalemlerimi kıran. Bir şair bir muhasebeciye aşık olmuştu. Gerisi malum. Yarayı severiz yaralayandan ötürü. Gel artık. Gördüm ne halim varsa göreceğim. Seninle doğdum, seninle öleceğim. Gözlerinin zekatını versen maviye boyanır kainat. İstifa eder tüm renkler. Belki böyle çözülür denklem. Bilmiyorum. Bana her şey seni hatırlatmıyor. Çünkü hatırlamak için önce unutmak gerekir. Oysa sen gökyüzüne kafes gibisin. Bense bir kuş. Nasıl unuturum ki seni? Sen ki nefes gibisin. Bilirsin, insan bembeyaz bir sayfa gibi gelir dünyaya. Rabbim seni bir çift mısra ile göndermiş. Masmavi bir kalemle çizilmiş. Sanki yıldızlar ve samanyolu gözlerine dizilmiş. Seni yazmış yazan, ben okuyabilirsem ne âlâ. Sen karmaşık bir şiirsin ve seni bir tek ben anmak istiyorum. Her hücrene nazireler yazmak, gönlümü de yirip gönlüne yanmak istiyorum. Vallahi değil amacım seni incitmek ki yazsam seni sığmaz ki bin cilte.
Bırak kader saçlarını ömrümle tarasın. Hayır, başka dağda kar olamazsın. Sen benim gönlümde yarasın. Başkasına yar olamazsın. Bu bir şiir değil. Bu, bu, bu dağların ulağı. Bir gün sen gelinim olsan, dualarım duağın.